Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere 14 yıllık bilgisayarı nasıl hayata geri döndürdüğümden bahsedeceğim. Bu videoyu aslında eğer sizin de bu tarz eski bir bilgisayarınız varsa ve ne yapsam ne etsem diye düşünüyorsanız ufak da olsa bir fikir vermesi adına çekiyorum. Aynı zamanda YouTube'daki bu tarz eski cihazları temizleme, yenileme videolarını izlemek benim hoşuma gidiyor. Ben de kendi kanalımda böyle bir video olsun istedim. Umarım keyif alırsınız. Videoyu iki kısma bölmek istiyorum. Donanım ve işletim sistemi olarak. Donanım kısmında bilgisayarı nasıl temizlediğimden ve genel olarak bilgisayar temizleme ile alakalı ipuçları ya da kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. İşletim sistemi kısmında da sonlara doğru birkaç bir şey anlatmayı düşünüyorum. Öncelikle sizlere bilgisayarın mevcut durumundan bahsedeyim. Bu bilgisayar dediğim gibi 14 yıllık bir bilgisayar, yani 2008 yılında alınmış. Tabi o zamanlar ben daha 2-3 yaşında falanım. Genel olarak bilgisayar fotoğraf düzenleme, fotoğraf depolama ya da internette gezinme gibi temel işler için kullanılıyordu. Ama son 4-5 senedir aktif olarak kullanmıyorduk. Bir kenarda yatılı duruyordu. Aslında bilgisayarın herhangi bir sorunu yoktu. Yani o günden bugüne içerisindeki tüm parçalar hala sağlam ve çalışıyor. Ama içerisi çok kirlendiği için, tozlandığı için ısınma problemi vardı ve çok gürültülü çalışıyordu. Hatta çok ısındığı zaman hani 5-10 dakika içinde bilgisayarı açtıktan sonra kapanıyordu. Bazen boot bile edemiyordu. Bilgisayarın içinde Pentium E5200 işlemci, 2 GB RAM ve 160 GB'da bir hard disk bulunuyor. Ekran kartı modelini de ekrana yazarım. Asus'un bir modeliydi ama tam hatırlayamadım şimdi. Şimdi dilerseniz başlayalım. Öncelikle kasanın sağ kapağını açtım ve muazzam bir manzarayla karşılaştım. Kablolar da dahil olmak üzere her parçanın üzerinde bir toz yumağı vardı ve kasanın genel olarak içi tarafı da epey tozluydu. Bu noktada önce hiçbir parçayı sökmeden genel bir temizlik yapmak güzel olacaktır. Yani tozları önce bir genel olarak almak kabaca iyi olacaktır. Benim durumumda artık tozlar bileşenlerle özdeşleştiği için çok işe yaramadı ama yine de kasanın genel olarak temizliği için uygulamanızı öneririm. Bu noktada ben elektrik süpürgesi kullandım ama çok tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Eğer mümkünse, yani alanınız varsa ve elinizde o tarz bir cihaz varsa kompresör gibi kuvvetli hava üfleyen bir cihazla, yani püskürtme yöntemiyle tozları dışarı attırmanız daha sağlıklı olacaktır. Elektrik süpürgesi statik elektrik oluşturabileceğinden dolayı ya da fanları döndürdüğü zaman statik elektrik oluşacağından dolayı çok tavsiye etmiyorum. Ama dikkatli olduğunuz sürece süpürge de kullanabilirsiniz. Ben ev içerisinde öyle bir ortam olmadığı için süpürge kullandım. Bu noktada yine parçaların üzerine çok değdirmeden, yani parçalardan ziyade genel olarak kasanın Etrafını temizlemeye yönelik bir işlem uyguladım. Yine eğer bilgisayarınız aşırı tozlu değilse fön makinesinin soğuk ayarını kullanarak da hava üfleyebilirsiniz. O da iş görecektir diye tahmin ediyorum. Genel olarak kasayı şöyle bir süpürdükten sonra arka taraftaki ve ön taraftaki kısımları sökmedim. Yani onunla uğraşmak istemedim. Kasayı baştan sona sökersem iş çok uzayacaktı. Ve sadece arka tarafı bezle silmeyle yetindim. Bunun haricinde sağ ve sol kapak kolay çıktığı için onları direkt suyla yıkadım. Onların iç tarafı fazla tozluydu. Suyla sabunla yıkadım ve gayet güzel temizlendiler. Şimdi parçaları sökmeye geçiyoruz. İlk başta kasanın arkasında bulunan bir fan vardı. O fanı söktüm. Artık yeni bilgisayarlarda birden fazla fan oluyor doğal olarak ama benim bilgisayarda bir fan vardı ve iş daha kolaydı. Fanı temizlerken kullanabileceğiniz en kolay yöntem fırça. Su ve fırça yardımıyla fanı kolayca temizleyebilirsiniz. Kasayı genel olarak temizledikten sonra ben işe güç kaynağını sökerek başladım. Eğer bilgisayarınız çok gürültülü çalışıyorsa muhtemelen ya fanlardan ya da güç kaynağının fanlarından gürültü yapıyor olabilir. Ve bu noktada dediğim gibi temizlemek işe yarayacaktır. Tabi bu kısımda donanımları söktüğüm sıralama doğru ya da yanlış demiyorum. Bu noktada ben kafama göre gittim. Yani çok önemi yok. Önce şunu mu söktün, bunu mu söktün ama çalışırken daha rahat olması açısından belli bir sırayı izleyebilirsiniz dilerseniz. Güç kaynağının vidalarını söktüm. Yanlardan kapağını açtım ve açar açmaz tozların havada uçuştuğunu görebilirsiniz. Videoda da görüyorsunuz şu anda zaten. Gerçekten içerisi bayağı bir tozluydu. Güç kaynağının devre kartına da artık tozlar yapışmıştı ama o kadar detaya inmeye açıkçası hani gözüm yemedi. Yani güç kaynağı biraz detaylı bir parça olduğu için biraz üstünkörü tozunu aldım diyebilirim. Sadece güç kaynağının fanını söktüm. Fanı detaylı bir şekilde temizledim. Zaten bu bütün gürültüyü gideriyor diyebilirim. Sıra ekran kartına geldi. Ekran kartını kasadan ayırdıktan sonra yine fırça ve alkol yardımıyla üzerindeki tozları temizledim. Bu noktada eğer bulabilirseniz izopropil alkol kullanmanızı öneririm. Benim elimde o yoktu tabii ki. Ben normal dezenfektan tarzı bir alkol kullandım. Hani onun arkasında yazan değerlere baktığımda alkol oranı yüksekti. O yüzden onu tercih ettim. Yoklukta yine aslında kolonya da kullanılabilir ama çok tavsiye etmiyorum. Çünkü kolonya alkol kadar uçucu bir madde değil. Her ne kadar içerisinde alkol olsa da koku vesaire vermesi için farklı maddeler de var. O yüzden burada en güvenli madde izopropil alkol. Yani üzerine bir şişe izopropil alkol dökseniz bile bir şey olmaz parçaların, öyle söyleyeyim. Çünkü uçuculuğu çok yüksek bir madde. Eğer kolonya ya da başka bir madde kullanacaksanız direkt parçalara dökmeyin. Fırçaya ya da bir beze vesaire döküp öyle silin. Bu daha sağlıklı olacaktır. Hard diski de söküp temizledikten sonra sıra en mühim olan kısım işlemciye geldi. İşlemci fanı gerçekten çok tozluydu ve içerisindeki macundan eser kalmamıştı. Ben de fanı iyice temizleyerek ve termal macun değişimi yaparak yola devam ettim. Benim bilgisayarımdaki fan Intel'in stok fanıydı. Yani işlemciyle birlikte kutudan çıkan fandı. Zannediyorum birçoğumuzun böyledir. Bu fanın sökülüp temizlenmesi kolay açıkçası. Yanındaki kıskaçları çektiğiniz zaman metal bloğu elinize alabiliyorsunuz.
O metal bloğu direkt suda temizleyebilirsiniz. Çünkü içerisinde herhangi bir elektronik bileşen yok. Onu direkt suda temizleyebilirsiniz. Ama kurumasını beklemeniz önemli. Çünkü içerisinde ulaşamayacağınız kısımlar var. Oraya su kaçtığı zaman onun kurumasını bir süre beklemenizi öneririm. Termal macun kalıntılarını da yine bir peçeteyle ya da fırçayla alabilirsiniz. Eğer peçeteyle gelmeyecek gibi ise yine alkol ya da kolonyadan faydalanabilirsiniz. Ama benim durumumda bile hani bu kadar pis bir bilgisayarda bile sadece peçeteyle alabildim macunu. Termal macun seçimi ve uygulaması önemli bir konu. Eğer günlük hayatta hani kendi kişisel bilgisayarınızı bu işlemi yapacaksanız kaliteli bir termal macun tercih etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Özellikle piyasada bilinen markaların çok fazla sahtesi de bulunuyor. Bu noktada yine dikkatli olmanız lazım. Benim elimdeki bilgisayar zaten performans açısından kapasitesi belli. Belli bir şey sıcaklığın üzerine çıkmayacağı için elimde mevcut olan dandik bir macun kullandım. Ama dediğim gibi siz eğer kendi bilgisayarınıza hani günlük aktif kullandığınız bilgisayarınıza uygulayacaksanız kısa bir araştırma yapıp iyi bir macun edinmenizi öneririm. Termal macun uygulama konusunda da yine birçok farklı yöntem var. En rahat bulduğum yöntem mercimek tanesi kadar sıkıyoruz işlemcinin üzerine ve spatula yardımıyla ya da plastik bir kart yardımıyla işlemcinin üzerine yayıyorsunuz. Aslında yaymasanız da olur. Çünkü üzerine işlemci bloğunu kapattığınızda, fanı kapattığınızda o baskı sonucu zaten yayılacak. Ama dilerseniz spatula ile vesaire yine yayabilirsiniz. Tabii bir de anakart vardı. Anakart ve RAM temizliğini de böyle üstünkörü yaptım. Onu da çok detaylı temizlemedim. Yani yerinden sökmedim parçaları. RAM temizleme konusunda eğer sistem RAM'lerinizi tanımıyorsa ve RAM'lerde bir sorun olmadığından eminseniz RAM'lerin uçlarını dikkatli bir şekilde hafif hafif silgiyle silebilirsiniz. Bu yardımcı olacaktır. Ya da slotları yerlerini değiştirebilirsiniz. Evet, bilgisayarı temizledik. Tüm parçaları söktük, yıkadık, temizledik. Tertemiz oldu. Artık donanım açısından bilgisayar yeni gibi. Peki içerisindeki işletim sistemi ne olacak? Şimdi dediğim gibi 14 senelik bir bilgisayar ve alındığından bu yana tahminimce hiç format atılmadı bu bilgisayara. İçerisinde Windows XP vardı. Tabi bu kadar eski bir işletim sistemi doğal olarak artık çok hantal çalışıyor. Arayüzde vesaire takılmalar oluyor. Evet, teknik özellikleri bakımından zaten bu bilgisayar artık günümüzde iş görmeyecek bir bilgisayar. Ama yine de temizledikten ve işletim sistemini de yeniledikten sonra en azından ufak tefek işler için kullanılabilir. Yani en kötü televizyonunuza bağlayıp ya da monitöre bağlayıp film izlemek, dizi izlemek ya da müzik dinlemek için hani medya oynatıcı olarak kullanabilirsiniz. Ya da arşiv amaçlı kullanılabilir. İçerisine birden fazla disk takılarak arşiv amaçlı da kullanılabilir. Ben bu noktada bilgisayara açıkçası işletim sistemine dokunmadım. Hala Windows XP var. Çünkü içerisi diskler ağzına kadar doluydu ve tüm verileri yedekleyip oradan silmek istemedim. Hani veriler orada da dursun istedim. Yoksa dediğim gibi iş çok uzayacaktı. Zaten aktif olarak da bilgisayarı kullanmayı düşünmediğim için hiç ellemedim.
Ama eğer siz böyle bir projeye giriştiyseniz size şunu tavsiye edebilirim. Bilgisayarın içerisine Windows kullanmak zorunda değilsiniz ki zaten bu tarz eski bir bilgisayar artık hani Windows 7 bile kuramazsınız. Yani kurduğunuz zaman da çalışmayacaktır doğru düzgün. Bir Linux dağıtımı kurmak. Bildiğiniz üzere birçok Linux dağıtımı var. Ama güncel olarak 32 bit desteği sunan neredeyse hiçbir dağıtım yok. Yani birkaç dağıtım haricinde böyle son kullanıcının rahat kullanabileceği, kolayca kurulum yapabileceği bir dağıtım yoktu. Ben araştırdığımda bu noktada en beğendiğim dağıtım MX Linux oldu. Daha önce de ben MX Linux'u bilgisayarda kullanmıştım kendi sistemimde. Bu bilgisayara da deneme amaçlı başka bir diske kurarak çalıştırdım ve gerçekten hani akıcı çalıştığını söyleyebilirim. En azından YouTube'a girip 480p'ye kadar video izleyebiliyorsunuz ya da internette 15-20 tane sekme açıp onların arasında gezebiliyorsunuz. MX Linux Debian tabanlı olup dediğim gibi güncel olarak yani en yeni sürümünde dahi 32 bit desteği sunan sanırım tek dağıtım. Siz de bu tarz bir dağıtım kurarak bilgisayarı nispeten daha hızlı, daha hafif hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Benim 14 senelik bu bilgisayarı hayata döndürme çabalarım bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır ve faydalı bir video olmuştur. Video ile alakalı herhangi bir sorunuz varsa lütfen benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Tüm yorumları muhakkak okuyorum. Aynı zamanda çok sık video atmasam da yeni attığım videolardan haberdar olmak için beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.